Şakalaşmaktan, mizahtan, gülmekten kaçınmak gerektiği iddiası. Ebu Abdullah şöyle buyurdu. Kahkaha şeytandandır. İman ve Küfür Kitabı, Usulü Kafi Kitabı, El-Kuleyni, sayfa 1068. Ebu Abdullah şöyle buyurdu. Aşırı şakalaşmalardan, mizahtan sakının. Çünkü o insanın yüzünün suyunu giderir. İman ve Küfür Kitabı, Usulü Kafi Kitabı, El-Kuleyni, sayfa 1068. İmam şöyle derdi. Dişleriniz görünecek şekilde gülmeyin. İman ve Küfür Kitabı, Usulü Kafi Kitabı, El-Kuleyni, sayfa 1067. Ebu Abdullah şöyle buyurdu. Çok gülmek kalbi öldürür. İman ve Küfür Kitabı, Usulü Kafi Kitabı, El-Kuleyni, sayfa 1067. İbrahim bin Mihzem kendisine anlatan biri aracılığıyla rivayet eder. Ebul Hasan el-Evvel, Musa bin Cafer şöyle buyurdu. Yahya bin Zekeriya aleyhisselam ağlar, gülmezdi. Meryem oğlu İsa aleyhisselam ise bazen güler, bazen de ağlardı. İsa aleyhisselamın davranışı Yahya aleyhisselamın davranışından daha eftaldi, daha üstündü. Sayfa 1070. Hasan bin Küleyb rivayet eder. Ebu Abdullah şöyle buyurdu. Müminin gülmesi tebessüm etmekten ibarettir. Sayfa 1067. Aslında bu mevzu hadisler bağnazların dünyasının ne kadar ürkütücü ve soğuk olduğunu çok iyi izah eder. Hatırlanacağı gibi kitabın başında bağnazların karanlık dünyasının her yerde kendini gösterdiğine, sadece dış dünyada değil kendi içlerinde, ailelerinde, kadına, çiçeğe, bir kediye bakış açılarında bile ortaya çıktığına değinmiştik. İşte burada gördüğümüz mevzu hadisler mutluluktan, insanın en tabii özelliği ve en büyük ihtiyaçlarından biri olan gülmekten, mizah gibi güzel bir nimetten nasıl uzak kaldıklarını açıkça ifade eder. Hayatında gülmeyi yasaklamış bir sistem varken bu mevzu hadislerden peygamberlerin dahi gülmediği iftirasını öğrenmişken böyle bir sapkın, bağnaz din ile iç içe yaşayan insanların ne hale geldiği çok rahat anlaşılır. Oysa Kur'an'daki din Müslümanlara hüznü yasaklamıştır. Müslüman dünyanın en mutlu insanıdır. Çünkü Allah'a tevekkül etmeyi, sabretmeyi, şükretmeyi bilen Allah'a teslim olmuş bir varlıktır. Gelecekten endişe duymaz. Başına gelen zorlukların hayırla yaratıldığını bilir. Her şeyin bir kader üzerine gerçekleştiğinin farkındadır. Ve ölüm onun için bir son değil, Allah'a ve sonsuz hayata kavuşma anıdır. Kur'an'da Allah iman edenlere cennetin müjdesini verir. Bütün bunlar zaten Müslümanların sevinmesi içindir. Allah bizim dünyada da cennet ahlakı göstermemizi ister. Çünkü beğendiği ahlak odur.